Merhabalar, 1950 Düzce doğumluyum. 1975 Ankara Hukuk Fakültesi mezunuyum. 42-43 yıldır kat mülkiyeti hukuku ve icra hukuku üzerine meşgul olmaktayım. Erdoğanlar firması ile 40 yıl önce başlayan hikaye birinci kuşak olarak başlamış, daha sonra ikinci kuşak olarak İstanbul'da devam ede gelmiştir. Halen de birlikte çalışmaktayız. Profesyonel yönetim sistemi kat mülkiyeti kanununa göre toplantıda anlaşamayan kat malikleri tarafından başvurulan bir yöntemdir. Bu yöntemle kişiler arasındaki ihtilaflar daha kolay çözülmekte olup komşular birbirini icraya veremedikleri için, çünkü kat mülkiyeti hukuku aynı zamanda komşuluk hukukudur. Veremedikleri için olayı profesyonel yöneticiye havale etmektedirler. Bu şekilde olaylar daha kolay çözümlenmekte ve icraya daha kolay verilmektedir. Aidatlarını ödemeyen site sakinleri ve kat malikleri kat mülkiyeti kanunun 20. maddesine göre icraya veya mahkemeye verilebilirler. Bunun müeyyidesi aylık %5 gecikme tazminatıdır. Bu şekilde yönetici veya diğer bir kat maliki onları icraya verebilir veya profesyonel yönetim tarafından icraya verilebilirler. Toplumda kat mülkiyeti kanunu vesaire kanunlar konusunda yeterli bilgi olmadığından insanlar tapu alırken özellikle yönetim planı olup olmadığına veya nasıl hazırlanmış olduğuna bakmamakta, müteahhitler kafalarına göre bu yönetim planlarını bazısı kötü niyetli olarak düzenlemektedirler. Bunları engellemek için mutlaka tapu alırken bir avukata danışmak almadan önce gereklidir kanaatindeyim ya da profesyonel yöneticiliğe başvurmak gerekir.
Yaklaşık 3 kuşaktır ticaretle uğraşan bir aileden geliyorum. Dolayısıyla Oğuz Beylerle tanışmamız da babamız zamanından 80'li yıllara dayalıyor. O tarihlerde kat mülkiyeti üzerine, işte profesyonel yönetim üzerine hizmet veren firmamız, aile efratlarımız bu ana kadar aynı hizmete devam ediyorlar. Biz Oğuz Beylerden ve rahmetli Gülfem Hanım'dan, eşimden şunu öğrendik. Ticarette kavgayla elde edemediklerimizi kanunlar ve kalem vasıtasıyla kazanmayı öğrendik. Onun için ben Oğuz Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bizim bütün yaptığımız işlerde dürüstlüğün temelini bize öğreten kişilerden biridir. O yüzden ona minnettarız, üstadımızdır.